Obezite aslında sadece kilo meselesi değil. Obezite metabolik tembelliktir. Yani bu tiroit kaynaklı olabiliyor, insülin direnci kaynaklı olabiliyor veya bağırsak tembelliği şeklinde, mide tembelliği şeklinde veya genel olarak bağışıklığın tembelliği şeklinde obeziteyi tanımlamak daha doğru olur. Vücuttaki hantallığın iyileştirilmesi aslında sağlıktır ve bunun için vücuttaki hantallığın iyileştirilmesi gerekiyor. Zayıflamak için gerekli olan 5 metot var. Birincisi yağ yakmak gerekiyor. Yakılan yağı dışarı atmak gerekiyor. Ne ile atılır? İdrar yoluyla atılır, dışkı yoluyla atılır, ter yoluyla atılır. Ve hormonal bir problem varsa hormonal dengenin iyileştirilmesi ve tokluk hissi anlamında 5 temel mekanizmanın vücutta işlerliğinin doğru olmasına ihtiyaç var. Şimdi size tavsiye edeceğim şey şu 5 sorunun iyileştirilmesi için çok büyük bir katkı sağlayacak. Bunlardan birisi mürver çiçeği. Ödem söktürücü özelliği var. Vücuttaki ödemi gidererek metabolik tembelliği iyileştirebiliyor. İkincisi biberiye, yağ yakıcı özelliği var. Kekik, yağ yakıcı özelliği var. Kitre, tokluk hissi veriyor. Sandaloz sakızı, sindirim sistemini iyileştirmek ve metabolizmadaki tembelliğin kaynağı eğer bağırsaklar, mide ise mide ve bağırsakların açılmasına katkı sağlayarak metabolik tembelliğin iyileştirilmesine büyük bir katkı sağlayabiliyor. Bu 5 etkiyle metabolizmanızı iyileştirmek sağlığın ta kendisidir.